Ya şunun tipi bana bir tanıdık geliyor ama tam da çıkartamıyorum. Yoksa bu Gardiyan Barry mi? Ya hayır ya, yine mi ya? Bu gardiyan Barry var ya, benim hiç peşimi bırakmıyor. Üçüncü kez kılık değiştirip yine beni hapishaneye atmış. Ayrıca tavşan kostümü ne ya? Sanki tavşan kostümü giyince o koca göbüşü gitmiş olmuş. Oğlum şu tipe bak ya. Tavşan kostümüyle gardiyanlık yapıyor. Vallahi bunu artık işten atmaları lazım. Gardiyanım diye geziniyor işte ortalıkta. Ama bu hapishaneden bilmem kaçıncı kez kaçacağım şimdi. Tabii bundan Barry'nin haberi yok. Beni buraya tıktığını zannediyor. Ama bizim buraya açtığımız tünel hala duruyor. Bu arada bu ayaklarını düdüklü ayakkabı mı giymiş? Of ya, çok da pis koktu. Neyse hadi artık videoya geçelim bence. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Evet, artık yola koyulabiliriz. Hemen şu ranzanın üstünden ventimize girelim. Biri de orada böyle köz köz dolansın. Zaten artık yolu ezberledik. Bence hiç yanmadan gitmemiz lazım. Şuraya da vuralım. Açıldı kapımız. Şimdi geldik havalandırmaya. Buranın havalandırması bayağı bir büyüktü. Yani ben öyle hatırlıyorum. Hemen şu tuşa basalım. Parkurumuz açılsın. Hızlıca atlayalım şuralardan da. Amacımız hiç yanmadan bu hapishaneden kaçmak. Bakalım amacımıza ulaşabileceğiz mi? Barry tam da karşımızda, gördünüz mü? Ama beni görmemesi lazım. Oradaki tuşa basıp yukarıya çıkmam gerekiyor. Tuşun olduğu yerden birazcık uzaklaşsın da sonra hemen gidip basacağım tuşa. Ya iğrenç kokuyor ya. Bir de elini yüzüne falan sürüyor. Allah, gördü beni. Gördü beni. Şuna basıp hemen kaçmam lazım. Bastım. Ya hiç yanmadan bitirmemiz gerekiyordu. Neyse bu sayılmasın, olur mu? Bundan sonrasında kesinlikle yanmayacağım. Düğmeye basmış mıydık ya? Bence bir kere daha bakalım, ne olur ne olmaz. Çekilsene artık şuradan pislik gardiyan. Hemen koşalım şu tarafa doğru. Allah geliyor, yine peşime düştü. E tamam, basmışız. Basmışız, arkama dönmemem lazım. Hızlı hızlı koşayım, hemen şuradan çıkayım. Galiba başarıyorum kaçmayı. E şuradan da dönersem ne oldu şişko pislik gardiyan? E, gelemiyor musun? Oh, atladım. Oh be, kaçtık. Ya öyle aşağıya inersin işte. Şimdi de boruların üstünden karşı tarafa geçip yine vente gireceğiz. Oradan sonrasında da zaten işimiz kolaylaşıyor. Tabii birazcık zor parkurlar koymuş olabilir ama olsun. Biz yine de ezberlediğimiz için gayet güzel geçeceğiz bence. Şimdi geldik tuvalete. Burası açılmıyor. Şu aynadan bir tipime bakayım. De e, o aynadan görünmüyorum ki. Neyse ya, ben en iyisi... Ay oğlum, burası çok kötü kokuyor. Hemen şurayı kazıp devam edelim. Bir an önce buradan çıkmam lazım. Şöyle hızlı hızlı kazayım aşağı. Allah, düştük.
Al işte ya, yine geldik yer altına. Bu yeraltı da hiç değişmiyor valla. Hızlı hızlı atlayalım şuralardan. O pislik, göbüşlü, e, pis kokulu, tavşan kılıklı gardiyan kesin bizi arıyordur şu anda. Şu kırık köprüyü de hala yapmamışlar ya. Yine kırılıyor arkamdan. Neyse burayı da geçtik. Sanırım burada da dikenler vardı. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Oo, şu topun olduğu yere geldik. Hiç yanmadan buraya kadar gelebildik arkadaşlar. Vallahi çok iyi gidiyoruz ha. Top geçtikten sonra hemen karşı tarafa gideceğim. Vallahi gördünüz, ben hiç topa bile dokunmadım yani. Öylesine düştüm yandım. Ne olduğunu da anlamadım ki zaten. Ne zaman böyle iyi gidiyorum falan desem hemen yanıyorum. Bence bu oyun bana komplo kuruyor ya. Acaba o pislik gardiyan Barry beni duyuyor mu ki sürekli? Öyle bir şey de olabilir. Neyse ya, ben en iyisi hızlıca çıkmaya bakayım. Şuraya da geçtik. Hemen topumuz geçsin, karşıya da geçelim. Zaten son bölümde burası da. Hemen çıkalım merdivenden yukarıya. Buradan sonraki bölümü çok hatırlayamıyorum. Yo hayır yo. Birinin adamlarından biri. Hızlıca koşayım, şuradaki şeyi çevirmem lazım. Ee, bunun adı neydi ya? Vallahi unuttum. Çevirdim. Ee, kanka bir dakika, şuradan geçeceğim sakince. Neyse ki çarkı çevirmeyi başardım. Şimdi direkt şu kapıya koşmam lazım. Ama o kapının yanından ayrılmıyor ki ya. Şunun tipe bak. Bu da aynı Barry'e benziyor. Kardeşi falan galiba. Neyse hızlıca koşayım şuradan. Bence atlatabilirim, bence atlatabilirim. Oh be, atlattım. Ne oldu, çıkamıyor musun buraya? Tipsiz gardiyan. Eyvallah, hepsi de tipsiz, hepsi de şişko, hepsi de pislik gardiyan. Şu kırık merdivenlerden çıkalım bakalım. Şimdi de bir tane asansöre geldik. Sanırım yukarı çıkacağız. Evet, doğru hatırlıyorum. Ama yukarıda ne olduğunu vallahi hatırlamıyorum. Çıkınca göreceğiz artık. Umarım şu pislik gardiyan yine burada değildir. Oo, hızlı parkura geldik. Hatırladım şimdi. Hemen şuradan enerji içeceğimizi içelim. Oh, bu da çok lezzetli vallahi. Bir anda enerji patlaması yaşıyorum. Hızlıca yapalım o zaman hızlı parkuru. Şuralardan atlayalım. Dikkatli bir şekilde geçmem lazım. Çok iyi gidiyorum. Fıtı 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 fıtı. Şuradan da atladık mı? Tamamdır. İşte bu kadar. Burada iki tane mi merdiven var diyor. Ya da bir tanesini sonradan eklemişler. Vallahi bu oyunu oynamayalı çok uzun zaman olmuş. Unutmuşum gitmiş. Burada telefon görüşme yerleri var. Bir de kamera. Kanki ne yapıyorsun? Barry orada mı ya? Selam söyle. Buradan ufak bir kaçış planım var. O yüzden şimdilik gidiyorum, tamam mı?
Şu yukarıdaki vente girmem gerekiyordu. O yüzden buradaki odadan hemen girip bir tane merdiven alacağım. İşte burada merdiven. Ama bir tane yumurta buldum. on tane mi varmış yumurta? Ee, ben niye hiç görmedim o zaman? Allah Allah, ben mi görmedim yoksa beni mi trollüyor bu Barry? Eğer biliyorsanız yorumlara yazın, tamam mı? Neyse şimdi şu merdiveni koyalım. Kapağı açalım. Hemen yukarıya doğru çıkalım. Ama tam olmadı bu ya. Ee, bunu şöyle koyarsam. Tamamdır. Böyle daha iyi oldu. Hemen zıplayalım. İşte bu kadar. Biz yine sanırım havalandırma boşluğuna geldik ya. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Ee, şu rüzgarlı yolda yürüyeceğiz. Zıplayarak geçmek daha mantıklı tabii. Şöyle geçelim. Şurada da merdiven vardı. Vallahi bu oyunu var ya yazmışım ben ya, bildiğiniz yazmışım. E tabii üç dört kere kaçınca böyle oluyor, normaldir. Şuralardan da atlayalım. Aşağıya düşmemem lazım. Bir sürü diken koymuşlar. Şuradan bir çıkayım da hemen yemek yemeye gideceğim. Karnım var ya kurt gibi acıktı. Şimdi de şu vanaların olduğu yere geldik. Hızlıca üç tane vanayı kapatalım. İlkini kapattım bile. İki tane daha var. Şöyle bir bakayım. İkisi de aşağıda. O zaman ilk önce şuraya atlayıp şunu kapatalım. Sonra da şu karşıdakini kapatalım. Ondan sonra yukarıya çıkıp karşı tarafa geçebiliriz. Vallahi çok basit ha. Hemen şöyle atladık. Bunu da kapattık. Vanalarımız kapandı bile. Şuradan tekrardan yukarıya çıkacağız. Ee, bu taraftan mı çıksam? Galiba bu taraftan çıkıyordum. Ama tersten çıktım ya. Düzden çıkmam lazımdı. Ee, neyse tamamdır, çıktık. Hemen şuradan atlayalım. Buranın sonunda ne vardı onu da hiç hatırlayamıyorum ama Barry bir yerde karşımıza çıkacak. Vallahi unuttum gitti. Korkudan oldu galiba. Ee, ya da yok ya, korkudan falan değil. Biz asla korkmayız Barry'den. Barry de kimmiş? Ayrıca o tavşan kılıklı Barry. Tavşan kostümü giyen gardiyan mı olur ya? Ne kadar saçma. Bakalım burası neymiş? Yine havalandırma boşluğu. Oo, hızlı parkur gibi aslında burası birazcık. Şöyle atlayalım. Aşağıya indik tekrar. Şuradan da atlayalım. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı bence buradan kaçmamıza. Tabii helikopteri kaçırmazsak. Vallahi olabildiğince hızlı geldim bence buraya kadar. Şuradan çıkalım hemen yukarıya. Bir sonraki adımı da hatırlamıyorum ya. Yine havalandırma var. Yukarıya çıkmıyoruz ama şunun içine gireceğiz. Tamam ya, hatırladım. Burada bir tane daha vent vardı. Gizli girişli vent. Buradan da atladık. Al işte ya. Şimdi de geldik yemekhaneye. Bu pislik aşçı da aynı Barry gibi baksanıza. Elinde tavayla geziyor psikopat ya. Şurada bazuka var. Hemen ona koşmam lazım. Aman zaten hemen düş peşime. Hızlı hızlı koşacağım ki bazukayı. Allah bir dakika ama yavaşlatıyor şu anda beni. Anam yaklaştı.
Vallahi yakalayacak. Ama portakal atma yani, bak gözümü falan yakıyor. E geldim, tamam, alıyorum bazukayı. Aha sen şimdi bittin var ya, bir de domates de atıyor Allah. E, vurdu kafama vurdu. E, canım azaldı. Oğlum gitsene, manyak mısın ya? Yemek yapacaksın onlarla, bana vurmayacaksın. Vallahi kafama vurdu tavayla iki üç kere. Canım da yoruyor kadar inmiş. Vallahi şimdi seni mahvedeceğim ha, görürsün. Hamburgerler, ananaslar, her şeyi fırlatacağım senin suratına. Daha hala üstüme doğru koşuyor. Allah vallahi gidiyorum bu sefer. Elma attı, elma attı. Bir dakika az kaldı. Oh be. <laughs> Vallahi da patlattık. Ee, zaten ben patlatacağımızı biliyordum. Birazcık hasar aldım ama olsun o kadar da. Hemen koşup da çıkalım şuradan. Bir daha canlanmaz herhalde ya. Burada kaydırak gibi bir yol vardı galiba. E hadi kayalım o zaman. Kaymak çok zevkli. Allah düşüyorum. E, e, yumuşak iniş oldu bu ya. İyi tamam, güzel, sıkıntı yok. Vallahi bir yerlerim kesin kırılacak zannettim. Şuradan da çıkalım hemen yukarıya. Umarım helikoptere yetişiriz ya. Bu helikopterciler birazcık sıkıntı oluyor çünkü. Açalım bakalım. Al işte yine havalandırma. Ama bu sefer lazerli. O yüzden dikkatli geçmem lazım. İlkine geçtim. Üç tane daha var. İkinciyi de geçtim. Allah kıl payı geçtik ha. Üçüncüyü de geçersem bir tane kalıyor. Oğlum yine yanıyordum. Az kalsın gidiyordum valla. Buradan da geçince e, tamam. Tamamdır arkadaşlar. Burayı da geçtik. Vallahi yoruldum artık koşmaktan ya. Nerede bu çıkış? Sanırım son bir tane engel kaldı. O da yerleştirme oyunu. Hatırladım valla. Şuradaki parçalardan alacağız bir tanesini. Şunların arasına koyarak karşı tarafa geçmeye çalışacağız. Ama düz bir şekilde koymam lazım ki aşağıya düşmesin parça. Aşağıda dikenler var. Vallahi inip de alamam çünkü. Hemen şuradan alalım. Son bir yer kaldı. Bunu da koyduk. Tamamdır, işte bu kadar. Sonunda geldik çıkışa. Ve tabii ki de büyük boss Barry'e. Oğlum var ya, bittin sen şimdi. Mahvedeceğim seni, görürsün.
A few moments later.
Şu koluna da vurayım mı? Vallahi patlıyor. Patladı. Hemen arabaya atlayıp gidelim şu helikoptere. Vallahi çok hızlı bir şekilde gidip yetişmem gerekiyor. Hadi umarım hızlı gidersin. Heh, işte geldik sonunda. Şu karşıdaki dağ var ya, onun tepesinde helikopter.
Fıtı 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 fıtı.
Ya buraya bile parkur yapmışlar ya. Ben unutmuştum burayı. Neyse yaparız. Zaten sonunda bir parkurumuz falan galiba. Şuradan da atlayalım. Tabii helikopter kaçmadıysa. Eğer helikopter kaçtıysa kesin tekrar yakalanıp hapishaneye atacaklar beni. Bakalım. Oh be, yetiştik. Vallahi da yetiştik arkadaşlar. Tabii ki birden yüz bininci kez falan yine kaçmayı başardık.
Ve tabii ki de o kadar kaçışın üstüne artık gardiyan olmayı hak etmiştim. Artık mahkum kıyafetim yok. Sadece gardiyan kıyafeti var. Ve burada da biri var. Tabii ki de diktim onu buraya. Şuradan da çıkıyoruz. Artık kapanışa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.